Güzel Eli ameliyatı oldu. Geldi. İyileşti. Yani ilk anestezinin etkilerini attıktan sonra şimdi bebekleriyle beraber arkadaşımın evinde dinleniyorlar. Bebek camı açtım. Dışarıya meylediyor. Yani camda kedi teli var, atlayamaz da. Kızım genel sağlığı gayet iyi. İştahı yerinde. Tuvaletini yaptı. Yemeklerini yedi. Bebekler süt tozu içiyor. Kedi sütü içiyor yani. İpek istirahat ediyor. Diğeri de burada. Evet Eli'cim. Emzirdin mi bebeklerini? Bakayım. Bakayım sana. Şöyle bir dur. Buramız da küçücük, gayet iyi. Herhangi bir açılma yok. Memişler emzirmiş gibi duruyor mu bakayım. Bakayım emzirdin mi? Sanırım emzirmiş. Dün pek belli olmuyordu. Yatarsa daha net anlıyoruz. Hadi güzel kızım. İki gün daha sabret. Tabii sonuçta sokak kedisi ve eve alınca da evin genelinde olmadıkları için yalnız sıkılıyorlar. Ortam onlara farklı geliyor. Dışarı çıkmak istiyor. Bakayım Eli. Evet, emzirmiş. Emzirdin mi Eli'cim? Aferin sana, emzirmiş, para para olmuş. Aferin kızıma benim. Aferin. Aferin. Aferin kızım. Aferin. Akıllı kızım benim. Akıllı kızım. Dün biraz daha emzirmemiş gibiydi. Bakın şuralar tüyler normal karna dönüşmeye başlamıştı. Bugün para para olmuş, açılmışlar. Bu da emzirdiğinin işareti. Emdiniz mi annenizi? Aferin size. Aferin size. Güzel kızım. Hı.
Evet, az kaldı. İki günden sonra bahçedesiniz gene. Doğal olarak burada sıkılıyor burası. Onun bildiği o dolaşıyor, geziyor dışarıda. Burada öyle bir şansı yok. İçeride kediler var. O yüzden evde serbest de dolaşamıyor. Dur bir dakika. Evet. Bu şekilde bebekler iki aya yaklaştığı zaman anne kısırlaştırılabilir. Bebeklerle sadece o gün, o gece e, anesteziden çıkana kadar, ertesi sabaha kadar ayrı tutulur. Sonra bebekler yanına konarak annenin ve bebeklerin sağlıklı bir biçimde bu e, durumu atlatması sağlanır. E, kısırlaştırmaları belediyeler ücretsiz yapıyor. Biz de e, çok sıkıntısı olmayan kedileri belediyelerin bize sağladığı bu imkanlardan faydalanarak gerçekleştiriyoruz. Bir dernek vasıtasıyla. Eğer İstanbul'daysanız Anadolu yakasında Yaşamol Derneği her hafta bu faaliyetleri düzenliyor. Instagram'dan bu derneğe ulaşabilirsiniz. Kısırlaştırma için sadece. O konuda aktifler. Her hafta salı günleri kediler toplu olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından kısırlaştırılıyor. Aynı şekilde çalışan başka dernekler de var. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Bu İstanbul için geçerli. Başka illerdeki durumları net bilmediğim için muhakkak oralarda da vardır. Araştırmanız yeterli. Böylece kısırlaştırma işlemlerinizi büyük bir rahatlıkla yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bebeklerimiz sağlıklı, anne gayet sağlıklı, oldukça güzel bir ameliyatı olmuş, küçücük bir e, yarası oluyor. Orayı da batikonla, sadece batikon sıkarak ve gözetleyerek temizlediniz mi bu işi halletmiş oluyorsunuz. Ama muhakkak kontrol altında olmalı. Yani kısırlaştırıldıktan sonra hayvan sokağa salınmamalı. Temiz, hijyenik bir ortamda. E, yavruları varsa yavrularıyla, yavruları yoksa tek başına muhakkak beş altı gün tutulmalı. Erkek kedi ise kısırlaştırılan iki üç gün yeterli olacaktır onun için. E, ameliyat bölgelerinin yalanmaması önemli. Yani aşırı derecede yalanmaması, bazı kedi çok huylanıyor ve oradaki dikişleri falan sökmeye çalışıyor. İşte ara sıra böyle agresiflikler yapsa da ele bebeklerini emzirmiş.
Tabii dediğim gibi saatlerce onunla bu ortamda duramıyoruz. Eğer evinizde başka kedi yoksa yanınızda tutabilirsiniz. Daha rahat gözlemlenebilir. Memelerinin durumuna bakarak emzirip emzirmediğini anlıyoruz. Eli güzel kızım. Hadi geçmişler olsun bize. İnşallah bir sonraki videoyu bahçemizde çekeriz. Çıkın. Candle. Candle. Hadi bakalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yağardı her gece. Biz durmadan sevişirdik.
Vay be! Ulan sevdiğin kız bugün evleniyor be, evleniyor. Sakın ağlama kanka, dik dur.
Ne alacağım lan?
Helal olsun. Ben senin yerinde olsam ağlardım. Benim sevdiğim kız başkasıyla evlenseydi ben ağlardım. Benim derinlikte görmek istediğim kız başkası görecek olsaydı ben ağlardım. Benim yuva kurmak istediğim kız başkasıyla yuva kursa ben ağlardım. Helal olsun ya.
Hiç ağlayasın yok mu lan?
Göz